Hello my dear students, sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Bu videoda yedinci sınıfın üçüncü ünitesi olan Biographies konusuna bakacağız. Hadi gelin hemen başlayalım. İlk olarak bakmamız gereken kelimelerim var, hemen bakıyorum. Alone, yalnız demek, tamam mı? Mesela he was a alone man, yalnız bir adamdı. Award, ödül. Brilliant, harika, böyle he was a brilliant man, harika bir insandı, hani parlak bir insandı gibi. Die, ölmek. Mesela he died on nineteen twenty-four, bin dokuz yüz yirmi dörtte öldü gibi. Get engaged veya get married, evlenmek. Graduate, mezun olmak. Mesela I graduated from University of Marmara. Marmara Üniversitesi'nden mezun oldum. Grow up, büyümek. Move, taşınmak. Tamam mı? Taşınmak. Mesela I moved from Istanbul to Ankara. İstanbul'dan Ankara'ya taşındım. Own, sahip olmak. Prize, ödül. Raise children veya kids, çocuk büyütmek. Bu kelimelere iyi odaklanın çünkü paragraflarda çok karşımıza gelecek. Geldim bu en önemli konusuna, past simple, yani past tense'e bakacağız. İlk önce isim cümlelerine bakacağız. Şimdi çok basit aslında. Normalde ben ne diyorum mesela? I am a teacher. Ben bir öğretmenim, değil mi? Genel olarak. Ama ben bir öğretmendim diyeceğim. Geçmişte öğretmen olduğumu söylediğim zaman şöyle diyeceğim. I was a teacher. Nasıl yani? Benim öznem I, he, she, it'ten bir tanesi ise ve ben şunu diyeceksem I was a teacher. Normalde diyorum I am a teacher diyorum, değil mi? O zaman I was diyeceğim olumlu olduğu zaman, tamam mı? I was a teacher veya he was a teacher veya she was a doctor. Bir doktor do geçmiş zamanda am was oldu, tamam mı? Peki olumsuzsa nasıl yapacağım? Wasn't yapacağım. Yani normalde ne diyordum? I am not a teacher. Ben öğretmen değilim. Öğretmen değildim diyeceğim. I wasn't a teacher. Tamam mı? Peki bunu soru yaptığım zaman çok basit aslında. Normalde nasıl diyorum? He was a teacher. Bir öğretmendi. Peki soru yapacağım bunu çok basit. Ne yapıyorum was'ı? Başa alıyorum. Was he a teacher? Şimdi yazalım. Mesela I was a teacher. Ben öğretmendim. Peki olumsuz yaptığım zaman I wasn't a teacher. Tamam mı? Bu isim cümlesi. Peki soru yaptığım zaman bu was'ı başa alacağım. Was I a teacher? Ben öğretmen miydim diye sordum. Peki benim öznem bunlar değilse, benim öznem you, we, they ise o zaman was aynı şekilde were oluyor. Are'ın were'ü gibi, past hali gibi düşünün, tamam mı? Aslında bir şey değişmiyor. Konum aynı. Was, were oluyor. Nasıl mesela? I was a teacher diyordum ya. You were a teacher. Sen bir öğretmendin. Peki bunu olumsuz yaptığım zaman wasn't olduğu gibi bu da weren't olacak. You weren't a teacher veya we weren't a teacher. They weren't a teacher gibi oldu.
Soru yaptığım zaman çok basit. Normalde neydi? Was başa geliyordu. Burada you, we, they'de de ne olacak? Were başa gelecek. Yani were you a teacher? Tamam mı? Şimdi örneklere bakalım, kafamızda iyice otursun. Bakın, I was tired. Yorgundum. I wasn't tired. Yorgun değildim. Was I tired? Yorgun muydum? He was at home. Evdeydi. Tamam mı? Evde değildi diyeceğim. He wasn't at home. Soru yapacağım. Was he at home? Evde miydi? Ne yaptım? Yardımcı fiili buraya attım aslında. She was angry. O acıkmıştı, açtı. Aç değildi. She wasn't hungry. So soru yaptım. Was she hungry? Mesela şöyle bir soru soracağım. Oh, was she hungry? No, she wasn't hungry. Aç mıydı? Hayır, aç değildi. Şimdi isim olanına baktık. Şimdi eylem bildirenlere bakacağız. Aslında iş burada karışıyor. Burayı iyi dinle. Şimdi ben normal nasıl diyordum? Ee, ilk buraya bak. I play football, tamam mı? Futbol oynarım. Futbol oynadım dediğim zaman benim fiilim düzenli olduğu için buraya ben ed getirdim, tamam mı? Detaylarına bakacağız. Ne yapıyorum? Normal özne yazıyorum. Öznemi yazdım. Fiilin ikinci halini koydum. Sonra artık ne geliyorsa ardından, zaman mı nesne mi ne geliyorsa, tamam mı? Tek farkı bu aslında. Fiili çekimliyorum ben. Şimdi bakıyorum, bunu ben olumsuz yaptığım zaman bakın önemli olan nokta şu. Yine öznemi yazdım. Bu sefer yardımcı fiil geldi. Ne geldi? Didn't, yani futbol oynamadım geldi. Önemli olan nokta ne? Fiilin artık kendisini kullandım. Unutma, cümlede benim yardımcı fiilim varsa fiilin kendisini kullanacağım. Bir ek veya fiilin ikinci halini kullanmayacağım asla, tamam mı? Neydi? I played football. Ben futbol oynadım. Futbol oynamadım. I didn't football. Didn't geldi. Hani I don't gibi düşün ama do, do'nun ikinci hali did olduğu için I didn't. Peki soru yapacağım bunu. Çok basit. Yardımcı fiil başa geldi değil mi? Did'i kapattım ben. You play football. Bunu ben ilk past yapsaydım nasıl olacaktı? You played football değil mi? Futbol oynadın demek istedim bunu. Ama ben bunu soru yapacağım. Bu ed'yi siliyorum başına. Did getiriyorum. Did you play football? Futbol oynadın mı? Tabii ki öyle kafama göre getiremiyorum bu ekleri. Şimdi bazı eklerim D alıyor. Bazı eklerim E D alıyor. Bazıları I E D alıyor. Aslında kural çok basit. Mesela sonunda E ile bitiyorsa her zaman bu D alıyor. Çünkü zaten sonunda E varsa bir daha iki tane E koymaya gerek yok. Mesela love ya. Ne yapmışım? Loved. Use. Sonunda E var. Use. Hani iki tane E koymamışım. Live, lived. Dance, danced. Change, changed gibi.
Peki nasıl, ne zaman E D koyuyorum? Benim sonunda E yoksa normal E D koyacağım. Mesela E var mı? Da yok. O zaman played. Visit, visited. Watch, watched. Clean, cleaned. Work, worked. Talk, talked oldu. Bakın gördünüz mü? Sonunda E yoksa direkt E D getirdim. Bir tane istisnam var. Bazen I E D getireceğim. Aslında bu da çok basit. Eğer sonunda Y varsa ben bunlara I E D getireceğim. Nasıl yani? Study ders çalışmak değil mi? Bu Y'yi siliyorum. Bunun yerine I yazıyorum. Bir de her zamanki gibi E D'mi ekliyorum. Yani studied. Ders çalıştım. Cry ağlamak. Sonunda Y var değil mi? Y'yi sildim. I koydum. Bir de normal E D ekimi koydum. Yani cried. Try, tried. Bakın Y vardı sildim. I yaptım. E D koydum. Carry, carried. Hurry, hurried yaptım. E D alanların dışında, yani E D alanların dışında bir de benim düzenli irregular fiillerim var. Tamam mı? Bunları maalesef ezberleyeceğiz. Bunlara E D gelmiyor. Bunlar tamamen değişiyor. Bakalım. Go ne oluyor? Went. Mesela örnek yapayım. I went to the book shop. Kitap mağazasına gittim. Bakın gittim, tamam mı? Eat, ate oluyor. Yazılışı değişti tamamen. Mesela örnek yapayım. I ate a hamburger. Tamam mı? Bir tane hamburger yedim. See, saw oluyor. I saw a bird. Bir kuş gördüm. Ama unutma asla. Bakın ne demiştim? Bu soru olduğu zaman değişmiyor zaten. Veya olumsuz olduğu zaman. Mesela şöyle yazacaktım ben. I didn't see a bird. Bir kuş görmedim. Bu değiştirmek gerek var mı? Yok. Neden? Zaten didn't oldu burada. Did geldi. O zaman gerek yok. Eğer bunu kullanmasaydım, yani görseydim, evet o zaman saw yapacaktım. Devam ettim. Take, took oldu. Mesela I took a book from the bookshelf. Yani kitap rafından bir kitap aldım. Write, wrote oldu. Speak, spoke oldu. Drive, drove. Break, broke. Forget unutmak demek. Forgot oldu. Give de gave oldu. Bir de bir tane daha söyleyeyim. Benim read'im var. Read de yazılış falan değişmiyor. Okunuş değişiyor. Okumak ya read. Yine böyle oluyor. Ama read diyor, tamam mı? I read a book. Bir kitap okudum gibi oluyor. Geçtim geçmiş zaman ifadelerime. Normal ne diyordum ben? I play football every day, değil mi? Her gün futbol oynarım. Şimdi ben her gün futbol oynadım desem mantıklı olur mu yani buraya? İyi de getirsem. Hayır, değil mi? Every day burada olmaz. İşte bunun alakalı zaman zarfları var. Mesela nasıl diyeceğim? Three minutes ago. I played football three minutes ago. Ne demek? üç dakika önce. Ago unutma. Önce demek, tamam mı?
Önce mesela one day ago, two days ago, one month ago. İki gün önce, iki hafta önce, bir hafta önce, bir ay önce gibi. An hour ago, bir saat önce. Two days ago, iki gün önce. Four months ago, dört ay önce. Three years ago, üç yıl önce. Tamam mı? Ago önce demek. Bir de neyim var benim? Last'ım var. Last geçen demek. Geçen gece. Last week geçen hafta. Last month geçen ay. Last year geçen yıl. Last summer geçen yaz. Mesela last winter de olur. Tabii diğer mevsimler de olur. Bakın last winter, last autumn, last spring gibi gidiyor. Yesterday dün demek, tamam mı? Yesterday dün, yesterday morning dün sabahı, yesterday afternoon dün öğleden sonrası, yesterday evening dün akşam gibi düşünün yani. Ve başka ifadelerim de var. Once, mesela şöyle diyebilirim. Once I visited Paris. İşte bir kere Paris'i ziyaret etmiştim. Değil mi? Once. Once upon a time. Hani bir zaman önce, belli bir zamanda. Then, ondan sonra the day before, bir iki gün önce aslında yani ondan önceki gün demek. The week before, bir hafta sonrası. The month before, before da önce demek. Bir ay öncesi, the year before, bir yıl öncesi demek. Şimdi karşılaştırarak bakalım. Geniş zamanda ne diyordum ben? I eat breakfast at eight. Sabah sekizde, hep sekizde ben bu kahvaltıyı yerim. Değil mi? Ama ben bu kahvaltıyı ne yaptım? I ate breakfast at eight yesterday neydi? Dün. Dün sekizde kahvaltı yaptım. Kahvaltı yedim. Bakın eat ne oldu? Ate oldu. Hocam peki ben bunu olumsuz yapsak olur mu? Olur. I didn't eat breakfast at eight. Eat değişti mi? Hayır. Neden? Zaten didn't var. Tamam mı cümlede? Öyle düşünün. She goes to school every day. Her gün okula gider. Bakın every day. Her gün yaptığı bir şey. Geniş zamana göre çekimlenmiş. Çekimlenmiş. She went to school yesterday. Dün okula gitti. Ne oldu bu? Go. Went oluyor. Tamam mı? Gitti oluyor. Bir de ne olmuş? Yesterday gelmiş. They play football on Sundays. Ne yapıyor? Pazar günleri futbol oynuyorlarmış. Her zaman yaptıkları bir şey bu. O yüzden geniş zaman. Ama geçmiş zaman geçtiğimiz zaman they played football last Sunday. Geçen pazar oynamışlar. Bakın burası değişebilir yani. Mesela iki hafta önceki Sunday de olabilir burası. Bu önemli değil yani. Bunun bir kuralı yok. Hangi zamanda olduysa o zaman söyleyeceksiniz tabii ki de. Ama ne yapmış? Play'e ed getirmiş ve ne yapmış? Geçmiş zamanda bir tarih kullanmış. He doesn't like coffee. Kahveyi sevmez. Geniş zaman biliyorsunuz. Neymiş burada? He didn't like the coffee. Kahveyi sevmedi. Bakın didn't olmuş. Olumsuzda ne yapmış? Didn't getirmiş. Peki bu da like Like demiş mi? İkinci halini kullanmış mı? Hayır. Neden? Zaten didn't var. Zaten cümle geçmiş zamanda. Bakın ne var? Do you watch T V at night? Geceleri televizyon izler misin diye soruyor. Nasıl, nasıl çevirmiş bunu? Did you watch T V last night? Geçen akşam, geçen gece veya ne demiş? Televizyon izledin mi? Bakın did you olmuş. Do you sadece did yapmış ve ne yapmış? Geçen gece yapmış bunu. Bu kadar basit. Önemli bir diğer konum saatler. Ben saati nasıl söyleyeceğim? Zaten bunları görmüşsünüz ama örnekler üzerinden bakacağım. Şimdi it's one o'clock. Saat tam bir. Mesela it's seven o'clock. Saat tam yedi. Bu ne demek? yedi sıfır sıfır demek. Veya it's eight o'clock. sekiz. It's ten o'clock. Saat on. O'clock olduğunda tam oluyor, tamam mı? It's five past one. Saat biri beş geçiyor. Past ne demek? Şuraya yazayım hemen. Past geçiyor, tamam mı? Bir şeyi bir şey geçiyor. Yani ilk dediğim şey sondaki saat oluyor, tamam mı? biri beş geçiyor. Bir örnek daha yapayım. It is ten past seven. Ne demek yani bu? yedi on. yediyi on geçiyor, tamam mı? Past geçiyor demek. It's quarter past one. Quarter ne demek? Çeyrek. Quarter çeyrek demek. Past neyden geçiyor demekti. Bakın ne diyor? Saat biri çeyrek geçiyor. Yani bu ne demek aslında? Şu demek. bir on beş değil mi? Çeyrek on beş. It's twenty-five past one. yirmi beş yani biri yirmi beş geçiyor. Half past nine. Half neydi? Half buçuk, tamam mı? Veya bir şeyin yarımı, buçuk. O yüzden ne diyorum mesela? Saat bir buçuk yani bir otuz aslında. It's twenty to two. ikiye yirmi var. Bakın ne to ne demek? To var veya kala demek. ikiye yirmi varsa saat ne o zaman? bir kırk değil mi? Ama bu çok basit. Mesela üçe yirmi var deseydi saat ne olacaktı? iki kırk yani, değil mi? Nasıl diyecekti? It's twenty to three. üçe yirmi var. Veya it's, mesela şöyle diyebilir. It's quarter to two. Yani on beş dakika var. Çeyrek var da diyebilirdi. To kala var demek. Bakın it's quarter to two. ikiye çeyrek var. Yani saat ne oluyor burada? bir kırk beş. It's ten to three. Saat üçe on dakika var. O zaman benim saatim kaç? iki elli değil mi? on dakika var çünkü. It's two o'clock. Yani saat tam iki. Yani tam iki, iki, sıfır, sıfır. Geldim aylarıma. Ayları zaten biliyorsunuz, tamam mı? Yani January, February, March, April, May, June, July diye gidiyor. Şimdi ama ben bunu nasıl ifade edeceğim? Mesela ocağın biri değil mi? Şöyle yazacağım. Birinci ne demekti? The first of January. Mesela ocağın ikisi olsaydı, şöyle olsaydı. Second of January olsaydı nasıl yazacaktım bunu? Second of January. The second of January yazacaktım. Bakalım February değil mi? Şubat. Bakın on ikinci günü. February, Şubat'ın on ikinci günü. O zaman twelfth of February oldu. twenty-third March. twenty-third of March. Yani Mart'ın çok basit yirmi üçüncü günü. May, Mayıs. The ninth of May. Mayıs'ın dokuzuncu günü. sekizinci günü olsaydı the eighth of May. Mayıs'ın sekizinci günü. Mantığımız bu. Bakın June'un on yedinci günü. The seventeenth of June. Tamam mı? Zaten bunu nasıl yapıyorum? Bakın sayı yazıyorum. Sonra T H ekliyorum. First, second ve third zaten biliyorsunuz. First, second, third ne demek? Bu birinci, ikinci, tamam mı? Üçüncü. Birinci, ikinci, üçüncü. Bunların dışında mesela four'a ne yapıyorum? Fourth ekliyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Önceden görmüştünüz. Four'u yazdım. Yanına T H ekledim aslında. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi July'ın otuzuncu günü. Bakın normalde neydi otuz? thirty değil mi? otuz. Buna ben sadece ne yaptım? I'yi sildim. I, E, T ekledim. Ben T H ekliyordum ya, sonra Y olduğu için hani i'ye ekliyorum ya. thirtieth of July. Bu kadar basit. Peki hocam ben bu yılları nasıl söyleyeceğim? En basit yol. Asla korkmayın. Sayılar çok gibi gözükebilir. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu dört taneli ya. Bunu ikiye böleceksiniz. eighteen eighty-one, eighteen eighty-one, nineteen twenty-one. Bakın ne var? bin dokuz yüz yirmi bir. İkiye böldüm. nineteen twenty-one. Geçtim. two thousand two. Bakın burada ne önemli? Tam sayı var değil mi burada? O zaman şöyle diyeceğim. iki bin artı iki. two thousand and two. Yani iki bin iki. Şöyle olsaydı hiçbir şey değişmez. Bakın bin olsaydı, bin iki olsaydı bu yıl, tamam şöyle diyecektim. one thousand two. Bu kadar basit. Bakın geçtim. iki bin dokuz değil mi? two thousand yani iki bin nine dokuz. Bakın şimdi burada bu var ya, bunu aslında two thousand nineteen diyebilirim ben. Yani şöyle yazabilirim aslında. two thousand nineteen diyebilirim, tamam. Hani iki bin on dokuz diyebilirim ama bunu hiç uğraşmaya yok. Ne yapayım? ikiye böleyim ben bunu. twenty nineteen yapayım. Olur mu? Olur. Bakıyorum iki bin otuz dört değil mi bu? Hiç uğraşma. iki bin otuz dört. twenty, yirmi, thirty-four, otuz dört, yani ikiye böldüm. Tam siz istediğiniz de gibi yazayım. Diğer türlü de yazabilirim. Mesela şöyle yazabilirim. two Thousand araya işaret koydum. thirty-four. iki bin otuz dört. two thousand iki bin demek, thirty-four otuz dört demek. Geçtim sorularıma. Şimdi bu ünitede karşımıza gelecek bu birinin biyografisi, yani biyografisini verip bizden cevaplamamızı isteyecek sorular, tamam mı? İlk ne yapıyorum? Her zaman soruyu okuyorum. Where was Aziz Sancar born? Aziz Sancar e, nerede doğmuştu? Bunun cevabını arayacağım. Why did Aziz Sancar go to the U S A? Neden U S A'ya gitmişti? Amerika'ya gitmişti. Why diyor çünkü. Why, what prize did Aziz Sancar win in two thousand fifteen? iki bin on beş yılında hangi ödülü kazanmıştı? Bakın, win kazanmak demek, prize ödül. Aziz Sancar is a famous Turkish scientist. Ünlü bir Türk bilim insanı, bilim insanı. He was born in Mardin. Mardin'de doğmuş. Nerede doğmuştu? Mardin'de. He was born in Mardin. Mardin'de doğmuştu. Turkey in e, tarihini vermiş bize. Biz, bizden bu bilgiyi istemiyor. Studied medicine at İstanbul University. İstanbul Üniversitesi'nde tıp çalışmış. After graduating, mezun olduktan sonra he went to the U S A to continue his research. Araştırmasına devam etmek için U S A yani Amerika'ya gitmiş. O zaman şöyle yazacağım. Bakın, why gördünüz ya. Hemen yaz. He went to the U S A to continue his research. Aynı cümleyi aldım koydum. Yanlış mı? Değil. Ben şöyle cevaplayabilirdim. Because koyup da cevaplayabilirdim ama zaten bu bana açıklıyor neden gittiğini. O zaman aynısını yazdım. Yanlış mı? Asla değil. Devam ettim. He worked at Yale University and the University of North Carolina. He became a professor and focused on D N A repair. Neye odaklanmış profesör olup? D N A'in D N A'nın kendini onarmasına odaklanmış. Repair odakla, e, yenilenmek demek. In two thousand fifteen, iki bin on beşte he won the Nobel Prize in Chemistry. O zaman üçüncü ne istiyordu? Bunu istiyordu. He won the Nobel Prize in Chemistry. Tamam mı? Yazdım, geçtim. Geçtim son soruma. Şimdi çok güzel bir soru. Ne diyor? Read the table above and write a biography about the mentioned person. Yukarıdaki tabloyu oku ve kişi hakkında bir biyografi yap. Şimdi ilk ne yapıyorum? Tabloya bakıyorum. İsmi ne? Remziye Hisar. Date of birth, doğum tarihi ve place of birth, doğduğu yer. Bu sıralama göre yazmaya başlıyorum. Şuradan başlayayım da yerim olsun. She was born in nineteen tarihi ekledim. Devam ettim.
Skopje, Macedonia. Noktayı koydum, üçünü yazdım. Şimdi ne yapıyorum? Education. Yani eğitimine yazacağım şimdi. Ne yapmış? Graduated from Istanbul University with a degree in chemistry. O zaman yazıyorum. She graduated from Istanbul University as a chemist. Bir kimyager olarak mezun oldu diyorum. Tabii yerim olmadığı için kısa halini yazdım. Siz uzatabilirsiniz. Bakın ne için ünlüymüş? Being one of the first female chemists in Turkey and one of Marie Curie's students. O zaman şöyle yazıyorum. She was one of the first female chemists in Turkey and she was one of Marie Curie's students. Marie Curie'nin öğrencilerinden bir tanesiymiş ki ilk kadın kimyager olarak geçiyor kendisi. Nobel kazanmıştı. Ama ödüllerine bakıyorum. She won. Bakın she won. Bir şey kazandığınız zaman geçmişte she won diyorsunuz. Win kazanmak ya. Won geçmiş hali. Ne kazanmış? Order of Academic Palms TÜBİTAK Service Award yazıyorum. She won Order of Academic Palms in nineteen fifty-five and TÜBİTAK Service Award in tarihi yine nineteen ninety-one, bin dokuz yüz doksan birde onu kazanmış. Ne zaman vefat etmiş? Bakın date of death. She died in nineteen ninety-two. Yazdım bıraktım. Ha, böyle bir paragraf yazacaksınız. Zaten burada cümleler var. Siz bu cümleleri ne yapacaksınız? Past yapacaksınız. Mesela neydi? Being one of the first female chemists. Ben ne yazdım? She was one of the first female chemists yazdım. Tamam mı? Ödüllerini vermiş. Bunları kazandığını söyleyeceğim değil mi? She won. Aslında senin burada past simple bilgini ölçüyor. O yüzden past simple'a iyi çalış çünkü böyle bir şey yazmanı isteyebilir. Yes my dear students, sevgili öğrencilerim, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım her şeyi anlamışsınızdır. Ben size güveniyorum, siz de kendinize güvenin. Görüşürüz. Bye bye.